Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Güvenlik Turgay kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Bugün bizim ikinci gecemiz. Yarın inşallah sabah, yani bu sabah itibariyle izinliyiz. <clears throat> Şimdi dostlarım, öncelikle kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Ayrıca sizden bu konuda desteğinizi beklemeye devam ediyorum. Kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Nasip olursa abone sayımız yükselsin diye umut ediyoruz. Şimdi geçen gün bir video çekmiştim. Arkadaşlardan biri dedi ki abi dedi, işle alakalı video çeker misin? Son zamanlarda işle alakalı video gelmiyor. Hep hobilerini gösteriyorsun bize dediler. Yani bize ne senin keyfinden dediler. Doğru söylüyorlar tabii ki. Her türlü videoyu aslında çekebilmek gerekiyor. Ben bugünkü videomu dün bir tane çekmiştim. Bugün de yine işle alakalı bir video çekmek istedim. Yaptığımız meslekle, yaptığımız işle alakalı. Şimdi arkadaşımızın birinci sorusu şuydu. İki tane soru sormuş mail mesajda. Birinci sorusu diyor ki hangi firmalarda çalışmalıyız? Hangi firmalar güvenilir? Büyük firmalar neler? Küçük firmalar neler? Şimdi dostlar, öncelikle bunu cevaplayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim ki piyasada o kadar çok firma var ki yüzlerce, binlerce güvenlik firması var. Dolayısıyla hangisi güvenilir, hangisi değil bunu artık bilmek zor. Piyasada çok küçük bir firmanın çok güvenilir olduğu, çok büyük bir firmanın da büyük dolandırıcı olduğunu duyuyoruz. Ama bu işi götüren belli başlı firmalar var. Bu işi götüren belli başlı firmalar var. Şimdi örnek veriyorum, büyüklük, küçüklük, iyilik, kötülük sıralaması yapmadan ilk aklıma geleni söyleyeceğim. Mesela Tepe Güvenlik var. Birçok projesi var Tepe Güvenlik'in. Bankalara bakıyor, onun haricinde üniversitelere bakıyor. Büyük bir güvenlik firması. Belki abartısız 20 bine yakın, 20 bin olmasa bile bir 10 bin personeli rahat vardır. Tepe'ye bağlı olan güvenliklerden bahsediyorum. Sitelere bakıyor, birçok AVM'lere bakıyor gibi gibi. Dolayısıyla bunlar bir tanesi Tepe. Güvenilir mi? Evet, güvenilir.
Kusura bakmayın. Güvenilir bir firma. Ama bu proje proje değişiyor şimdi bunların şartları dostlarım. Yani bir projede ayın birinde maaş verirken bir projede ayın 5'inde maaş veriyor. Bir projede 10'unda maaş veriyor. Bir projede 15'inde maaş veriyor. Bu tamamen projeyle anlaşmalarına bağlı. Dolayısıyla bu onun güvenilir olup olmadığını göstermez. Verdiği maaş şeyleri. Kimine 40 bin lira veriyor, kimine 35 bin lira veriyor. Bu da onun büyüklüğünü, küçüklüğünü göstermez. Ama maaşları zamanında yatar genelde. Ben çok Tepe Güvenlik'te böyle maaş gecikmesi yaşıyoruz dendiğini duymadım. Çünkü kurumsal ve büyük bir firma. Securitas var ikinci olarak yine aklıma gelenlerde. Securitas'ta yine birçok bankaya hizmet veren, birçok özel kuruma hizmet veren, birçok, özür dilerim, açtı. Birçok bankaya, özel kuruma hizmet veren bir firma. Yine AVM'lere hizmet veriyor. Yine özel sitelere de hizmet veren bir firma. Tepe gibi. Benim için Tepe'nin bir tık üstünde olan bir firma. Maaş şartları biraz daha iyidir Tepe'ye göre. Bu benim fikrim. Benim gördüğüm daha doğrusu. Fikirden ziyade. Bu bir tanesi. Securitas'ı söyledik. Örnek veriyorum yine bankalara hizmet veren firmalardan bir tanesi de benim de aynı zamanda ilk çalıştığım firma Ekol Güvenlik. Ekol Güvenlik de yine yoksa hiç 2000, 3000, 5000, 5000 yoktur belki de 3000, 4000, 3000 güvenliği vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü birçok bankaya onlar hizmet veriyor. Örnek veriyorum emlak katılıma Ekol bakıyor. Onun haricinde önceden şeylerde Akbank'ta görmüştüm, Yapı Kredi'de görmüştüm ama daha sonra onlar değiştirdi diye biliyorum. Bunlara Ekol bakıyordu. Şimdi mesela Yapı Kredi'nin genel merkezinde Tepe bakıyor. Bankalarına da bildiğim kadarıyla Tepe bakıyor gibi. Bunlar tabii zaman zaman değişiyorlar. Ekol de yine güvenilir bir firma. Ama mesela ben Ekol'de çalışırken Ekol bizim maaşlarımızı devamlı geciktirirdi. Ayın 15'ine ayın 10'una gelirdi. Hafta sonuna denk geldi. Normalde 9'unda yatırayım demezdi. Hafta sonunu beklerdik. Ayın 12'si 13'üsü olsun da maaş yatsın diye beklerdik.
Bu bir sıkıntı. Ama paranızı alırsınız. Hak yediği bir durum yok mudur? Benim şeyle alakalı ben çok şikayetçi olmuştum. Ondan dolayı Ekol o dönemki Dudullu'da özür dilerim, Dudullu muydu? Ümraniye'de bulunan o merkezlerinde çalışan adamlar beni çok sevmezdi. Çünkü ben itiraz ederdim her şeye. Maaş yatmadığı zaman arardım bölge sorumlusunu, maaş yatmadı, ne zaman yatacak diye. Onlar da bizle görüşmeye gelirlerdi. Her zamanki böyle sivri dilli tek konuşan ben olurdum. Ama ondan dolayı beni çok sevmezlerdi, açık söyleyeyim ama iyi de öldür hakkını yeme, paranız orada kalmaz, paranızı alırsınız. Yok mudur hiç parasını yediği, parasını vermediği adam? Vardır ama aralarındaki ikili diyaloğa bakmak lazım. Neden para alamamış ona bakmak lazım. Bu tabii 3 firma için de geçerli. Tepe, Securitas, Ekol gibi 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 bir sürü firma da var. Böyle her gün bir yerde AS güvenlik açılıyor, bir yerde S güvenlik açılıyor, bir yerde KIS güvenlik açılıyor, bir yerde başka bir güvenlik firması açılıyor. Ama açılıyor. Devamlı bir güvenlik firmaları var. Maaşınızı zamanında alıyorsunuz. Bu güzel bir durum. Bir de önemli olan, asıl güzel olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar, firmaların kendi bünyesinde olan güvenlik işleri. Mesela örnek vereyim, bir siteye gidiyorsunuz, size diyor ki bizim kendi bünyemizde diyor. Kendi bünyesinde ise sıkıntı yok. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Tepe, Securitas ve Ekol için konuşuyorum. Az önce anlattığım 3 tane firma için. Mesela bankalarda tüm özlük haklarınız bankaya aittir. Yani maaşınızı geciktirme şansı yoktur. Banka canını okur firmanın. Ama sitelerde geciktirebilirler. 3 firma için de söylüyorum. Ona bakmak gerekiyor. Yaşayanlar daha iyi bilir. Aşağıya yorum atsınlar arkadaşlar. En azından gecikip gecikmediklerini onlar da birinci ağızdan dinlemiş oluruz. Ama kendi bünyesinde ise tadından yenmez. Kendi bünyesinde olanların maaşları biraz daha iyi oluyor. Biraz daha maaşlar yüksek oluyor. Dolayısıyla çalıştığınız firmanın kendi bünyesinde olması sizin için iyi olur. Evet, firmalarla alakalı kısmı söylemiş olduk, konuşmuş olduk. Arkadaşımızın ikinci sorusu da şuydu. Bazı yerlerde işte sakal görüyorum, bıyık görüyorum. Sakal ve bıyık neden yasak? Şimdi arkadaşlar eskiden kıyafet yönetmeliği diye bir yönetmelik vardı. Yani kanundan bahsediyorum. Burada Bazı kurallar vardı. İşte sakal kesilecek, başörtü olmayacak gibi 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 şeyler vardı. İşte etek boyu dizin altında, bir karış altında olacak gibi böyle kuralların olduğu bir kıyafet yönetmeliği vardı. Biliyorsunuz son zamanlardaki gelişmelerle bu artık kıyafet yönetmeliği kaldırıldı. Buradaki şeyler iptal oldu. Dolayısıyla şu an için aslında sizin sakal bırakma zorunluluğu, sakal kesme zorunluluğunuz yok. Ama burada önemli olan durum, benim sakal kesme zorunluluğum yok deyip de ben uzatacağım diyemezsiniz. Buna sizin yöneticiniz karar verir. Buna sizin bağlı bulunduğunuz yönetim karar verir. Yönetim sakalını keseceksiniz diyorsa keseceksiniz. Ama yönetim diyorsa ki bıyık bırakabilirsiniz, bıyık bırakabilirsiniz. Sakal, hafif sakal, atıyorum 2 günlük sakal, 3 günlük sakala biz bir şey demiyoruz. Hani makineyle alın, böyle jilet vurmayın diyorsa ona göre siz yapabilirsiniz. Ama yönetim diyorsa ki ben her gün tıraş olmanı istiyorum. Arkadaşım her gün tıraş olacaksın. Bu işin kuralı bu. Bu işten kaçış yok. Yani ben sakalı çok seviyorum. O zaman bu işi yapmayacaksın. Çok net. O zaman gideceksin başka bir şoförlük yapacaksın. Bir yerde daha motorculuk yapacaksın. Sakal bırakabileceğin bir iş bulacaksın kendine. Ben de sakalı çok seviyorum. Ama ya seve seve ya seve seve kesiyorum. Çok net bir şekilde yani. Bunun başka bir yolu, yordamı yok dostlarım. Onun için şimdi devlette nasıl peki? Devlet artık sakalla müsaade ediyor. Dediğim gibi son zamanlardaki gelişmelerle sakal bırakmak serbest. Mesela örnek veriyorum. Geçen gün bir daireye haciz memuru gelmişti. Baktım sakallı böyle sakal bırakmış. Takkesi de kafasında bir adam geldi. Dedim siz şey misiniz hani daire sahibini ya da dairede oturan biri misiniz diye sormuştum. O da dedi ki yok yok ben dedi icra memuruyum dedi. Dedim abi nasıl memursun sen? Sakal abi dedi artık serbest. Artık zorunluluk yok. Başörtü serbest. Hakimeler başörtülü. Davaya giriyorlar. Avukatlar başörtülü davaya giriyor. Biz de ben mübaşirim dedi. Şeyde avukat şey özür dilerim. Adliyede mübaşirim dedi. Artık dedi mübaşirim ama ben dedi çok rahatlıkla sakal bırakabiliyorum. Bildiğiniz sakal, kocaman bir sakal bırakmış. Öyle hafif bir sakaldan bahsetmiyorum yani. Yani bildiğiniz böyle 2-3 aylık bir sakalı var adamın. Böyle baya baya hacı abi sakalı olmuş yani. <clears throat> Gibi gibi gibi. Ama dediğim gibi güvenlik sakalını kesmek zorunda mı? Yöneticiniz keseceksiniz diyorsa keseceksiniz. Kesmeyeceksiniz diyorsa da kesme zorunluluğunuz yok. Bıyıkla alakalı da dediğim gibi yönetimi karar verir.
Bıyık bırakabiliyorsan diyorsa, bırakabilirsin diyorsa da siyasi olmayacak bir bıyık bırakılabilir. İşte ya bizim sevdiğimiz ülkücü bıyığı bırakabilirsiniz. İstemiyorsa normal bir bıyık bırakacaksınız. Böyle baktığı zaman herhangi bir, mesela örnek veriyorum, eski yönetmelikte bıyık dudağın üzerini geçmez diyordu biliyorsunuz. Solcuların şu meşhur bıyığı var ya, onu geçmez diyordu. Öyle bir kural vardı. Yine ülkücü bıyığı yanlardan bırakılmaz diye böyle kalem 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 yazmışlar. Herhangi bir siyasi görüşe hizmet etmesin diye. Dolayısıyla normal bir bıyık bırakmanızda sıkıntı olmayacaktır. Ama dediğim gibi bu yöneticiniz <clears throat> ülkücü bıyığı bırakabilirsin diyorsa bırakabilirsin kardeşim. Solcu bıyığı bırakabilirsin diyorsa çenene kadar bıyığını uzat. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok. Bu tamamen sizin yöneticinizin, yöneticiden kastım amirden bahsetmiyorum. Amir de bazı kurallara uymak zorunda. Size sadece bildirir ama bunun kararını yönetim verir. Yönetim bıyık, sakal ve bıyıkla alakalı muhakkak bir şeyler söyleyecektir. Evet. Hızlıca anlatmaya çalıştım. İki tane konumuz vardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar tekrar sizden ricam. Arkadaşlarınıza lütfen kanalı önerin. Güvenlik olmak isteyen arkadaşınız vardır. Videolarımızı önerin. Baksınlar ve yorumlasınlar. Siz de aynı zamanda yine yorum yapabilirsiniz. Ben yorumları okuyorum. Cevap vermem gereken olursa muhakkak cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle.